Arkadaşlar şimdi Rafadan Tayfa'nın kartlarını açacağız. İçinden neler çıkıyor? Bu arada Rafadan Tayfa da oynuyor.
Bakalım.
Ben Selin'i açıyorum. Selin mi? Selin mi? Adı neyse artık. Balon çıktı arkadaşlar.
Ben de bunu açayım.
İki tane balon çıktı. Buraya koyalım, sonra Enes'e vereceğiz. Bakalım bunlar neymiş. Ben de bu Rafadan Tayfa Hayri
Simay, bunlar birazcık zor açılıyor da. O yüzden yapamıyorum.
falan var.
Aa, arkadaşlar!
Ne çıktı?
Sim çıktı.
Mavi sim.
Çok güzel.
Arkadaşlar bana yine balon çıktı.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bu sefer bu.
Çok tatlı. Şansım çok var.
Bir de etiket.
Çok güzel. Maviş maviş.
Abla.
Önceden de bir sürü simler vardı.
Sen de açacak mısın? Durun.
Ben de
Poşetlerimizi poşetimize koyalım.
O açsın Simay'cığım. Aç bakalım içinden çıksın.
Bakalım. Bomba.
Bomba değil o. O balon.
Mavi balon. Hem de onları Enes buraya koyalım, sonra sana vereceğiz.
Tamam.
Olur mu? Aa, biz iki tane daha açalım mı?
Koy. Arkadaşlar bizim daha bir sürü balon varlar. Bizde bir sürü var daha
Ben de bir
Bir
var.
tane daha.
tane daha açayım.
Ben de bir tane daha.
Ben de bunu açıyorum arkadaşlar.
Aa!
Yine balon mu? <laughs> Arkadaşlar bana hepsinde balon çıktı.
Yine balon.
Arkadaşlar bir sürü balonumuz oldu bu arada.
Wow, pembe balon.
Ben de, anne ben de, anne ben de oynayacağım.
Onlarla da bir video çekeceğiz.
Arkadaşlar bunu açıyorum.
Anne yırtıyor.
Tamam.
Yırtıyor.
Yes.
<laughs>
Ay, acıktım.
Kork.